Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Free Fire Max oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben az önce bir maç attım ve birinci oldum. O zaman hemen size de bir maç atalım. Hatta kazanırsam söz ikinci maçı da atacağım. Hemen girelim. Şimdi arkadaşlar eğer böyle 30, 35, 40 abone olduğumuzda oto vlogu gelebilir. O yüzden kanala abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Şimdi neler var bakalım yeni yerde. Ben daha önce arkadaşlar şey oynuyordum. Free Fire oynuyordum. O da telefonum kötü diye. Şimdi PUBG oynuyorum, PES oynuyorum. Zaten görmüşsünüzdür, bir sürü oyun oynuyorum. Hatta belki oda vlogu değil de şey de gelebilir. Telefon vlogu. Telefonun nasıl bir şey olduğunu gösteririz. Evet. Şimdi atla deyince ben direkt atlayacağım. Tamam. Dal diyelim. Şöyle direkt buralara bir yere inmek istiyorum. Daha sonradan zaten ortalara doğru gitmek zorunda kalacağız. Evet, hızlan diyelim. Buralara inelim. Hatta direkt bir şunun tepesine inmeyi denesem. Olmadı. Neyse, her türlü tepesine çıkabiliyoruz zaten. Tamam, şimdilik bir silah alalım. Varsa bir de kask alalım. Çünkü kask da lazım. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Tepelerde bir şey var mıdır? Var. Direkt çatışma çıktı bu arada. Adamlar indiği gibi çatışmaya başlıyorlar. Ben ilk önce biraz saklanıp daha sonra çatışmaya başlıyorum. Çünkü biraz güçlenmek lazım.
Şimdi bir dakika. Ben bunu seviyorum. Aha. Tamamdır, adamı aldık. Alsaydı bu arada bitmiştik. Bu arada bu silah iyi. Şimdi adamın eşyalarını almam lazım da. Bir dakika. El boş.
Yasir baban aradı mı seni?
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Vallahi aradı da biz ulaşamadık.
Evet. Gel bakalım sen. Tamamdır. Bu iş bu kadar. Güzel silahlarımı almayacağım. Bendekiler iyi şimdilik. Hep bunu alabilirim. Yalı çubukuna gerek yok. Al işte, yanlışlıkla bindik. Ha. Böyle tamam. Ha tamam, bak motor. Motor iyi. Ya arabadan da ziyade benim en sevdiğim motor. Yani PUBG'de mesela adam sıkılmış. Ya arada kaçmam gerekiyor çünkü daha kaskım da yok. Adam güçlü olabilir, bakmadım hiç. Evleri çok kaçırmak istemiyorum ama. Bakın mesela böyle üstü açık bir araba var. Ben bunu da seviyorum ama motor bana göre daha iyi. Bana daha iyi geliyor motor. Yani bunlardan ziyade motor bana göre daha iyi. Ya ben bu motoru atmak istiyorum çünkü şey kaykayı. Çünkü lazım da değil. Motorum varken. Hem dur buna bir bakalım. Tamam. Bunun yerine bunu alacağım. Ya bu da o da bu da taramalı, o da taramalı ama olsun.
Tamam. Bir dakika, adam mı var orada? Yok. Tamam. Bir tane yelek de aldık. Alalım bunları, tamamdır. O zaman motorumuza geri binelim. Basalım gidelim. Kask bulmamız lazım acilen. Alan daralıyor sanırım. Demek ki şuraya geçelim. Tamam, buradan böyle basalım. Bir tane daha motor var. Bir dakika dur. Hangisinin benzin acaba daha fazla? Gerçi benzin fark etmiyor değil mi? Tamamdır, patlattık, kimse kullanamasın. Şöyle binelim. Allah. Motor sıkıştı mı? Bir dakika, motor mu sıkıştı? Evet, motor sıkıştı. Bundan sonra yürüme. Keşke yapmasaydım öyle bir şey. Bekle, bunun mermisi de olsun bir. Aa, mermisi yok. Bunu açacağız. Atacağız. Yapacak bir şey yok. Şunu alalım. Tamamdır. Mermisi var mı burada? Yok. Ama Uzi mermisi var sanırım. Yani ne mermisi olsun fark etmiyor. Alalım onu olmaz. Tam olarak ne mermisi olduğunu bilmiyorum. Buranın içi açık değil. Ya elim boşken daha az koşayım. Şöyle koşayım.
Dur, adam nerede? Gel sen. Gel sen, neredesin? Bir dakika, durabilir misin? Adam nişan da alamıyor ki. Oo, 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 neler çıktı be? Adam karşımıza çıkmasaydı kask bulurduk da yani bundan kötü bir kask bulurduk. Adam belki de buraya pustu. Ha, belki de adam buraya pustu. Bilemeyiz. Evet, araba. Sonunda. Ya map Free Fire'la aynı. Yani değişmemiş sanırım. Değiştiyse bile anlaşılmıyor zaten. Ben bunu almak isterim bu arada. Katanamız var. Elimiz boş değil. Milleti katanayla doğrayacağım. Aha. Adamı şimdi fark ettim. Kaçtı lan. Canı azaldı ya, kaçtı. Öldü, tamamdır. Aha. Bir dakika, kim sıktı? Oha, adam nereden gördü beni? Ya öldürdü. Birinci olamadık arkadaşlar. Oha, adama bak. Ya bayağı azalttık belli canını. Belli ki canını bayağı azalttık. Artık bir dahakine. 14. olduk arkadaşlar, olsun. O zaman şöyle yapalım. Video kaç dakika? 12 dakika olmuş. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bir maç daha atayım. Sizin için. 4. seviye olduk.
Güzel. Şimdi gün 1'i alalım. Tamam. Oo. İkinci gündekiler güzel. Tekne kafa. Kamp ateşi. Tamam. Bunu kuşanalım. O zaman arkadaşlar şimdilik bir şey yapmayalım, maç atmayalım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.